ve şimdi elveda deyip gidiyorsun. Bugün arefe, elveda ya şehri Ramazan, elveda. Bu gece teravih yok. Zikirler, tesbihler, hatimler, oruçlar, iftarlar, sahurlar, teravihler yok ne varsa getirdiğin bütün o güzellikler hepsi seninle beraber bir bir gidiyor gidecekler. Cehennemlerin kapısı kapanmıştı. Cennetlerin kapısı açılmıştı ardına kadar. Senin gelişinle beraber. Şimdi gidiyorsun. Elveda seni sevenlerin, yoluna düşmüş gönüllerin, gözlerinin önünden dört nala geçiyorsun. Ahirette şefaatçimiz ol. Bırakma bizi burada. Al yanına, kat kervanına. Bırakma ne olur. Rahman olan Allah adına bırakma. Bırakma bizi buralarda bir başımıza. Ya yine gel ya da bizi yanına al. Çok bekletme ne olur. Takvime, zamana bağlanmadan gel. Rüzgar gibi gel. Tekrar gelmeyi vaat et. Kavuşmayı vaat et bize. Hakiki aşkı, Gönülden sevmeyi yeniden öğret bize. Rahmanın kapısına kul olup, Eşiğine yüz sürmeyi senden öğrendik. Seninle öğrendik. Ta çocukluk günlerimizden aşinayız biz sana. O günlerden kalma, hiç eskimeyen bir sevdamızsın sen. Ayların incesi, Solmayan gülüsün sen. Gönül bahçemizin ebedi çiçeğisin sen. Güzelliğini hiç yitirmeyen ve bizi Rabbimize bağlayan bir köprüsün sen. Dua ve niyazdan başka bir şey yok elimizde. Ümidimiz o ki dualarımıza cevap gelecek önümüzdeki perdeler kalkacak inşallah. Zerre de olsa kalbimizde taşıdığımız imanın gücü ve değeri hürmetine Rabbim günahlarımızı affeder diye ümit varız inşallah. Allah Azze ve Celle kalbimize bütün günahlarımızın affedildiğini ve arındığımızı ilham edecektir inşallah. Bu son gününde senden dileğimiz, hata ve kusurlarımıza rağmen hepimizden razı olduğunu ulaştırmandır Rahman'a. Son gün de olsa kapındaki dilencilere bir mülk bağışta. Beratını Kadir gecesi alamadıysa sana sevdalı şu insanlar bu arefe günü alsınlar inşallah. Ne güzel bir gündür bu son orucun, son iftarın ki ne mukaddes bir dua anıdır bu. Yeniden buluşmak ve görüşmek üzere elveda ya şehri Ramazan, elveda. Tek başına değil, top bir kurtuluş istiyoruz senden. Gazze için, Suriye için, Mısır için, Filistin için ve bütün dünyada acı çeken, şehadet şerbetini içen, nice masum, mazlum ve mağdur kardeşlerimiz için de istiyoruz. Kurtuluşumuzun beratını istiyoruz Rabbimizden. Şu mübarek arefe günü. Şahit ol ki gönlümüzde hak sevgisi var. Şahit ol ki sevgili peygamberimizin adetine ve sünnetine saygımız var. 30 günlük dostluğumuzun hatırına ne olur razı ol bizden. Razı olduğunu ilet Rabbimize. O sevgili Rabbimize ki bizi nefsimize kul olmaktan o şerefli en yüce makama kendisine kul olmaya çıkardığı ve o mertebeye ulaştırdığı için sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ın sana ihtiyacı olan, senden korkan, senin kapından başka bir kapıya asla kapılanmayan bizleri affet. Aşkınla, sevginle hür ettin bizi. Nefsimize kölelikten azat ettin. Kurtardın bizi. Hamdolsun. Hiç layık olmadığımız halde sevgine, huzuruna layık gördün. Bir mübarek ayla rahmetine yakın ettin bizi. Şükürler olsun. Gönderdiğin bu mübarek aya şükürler olsun. Ve o ayda indirdiğin Kur'an'a, Ramazan'a şükürler olsun. Ve o ayın incisine, Kadir gecesine ve Arefe gününe şükürler olsun. Boynumuzu büktük, ellerimizi ve gönüllerimizi açtık, affımızı istiyoruz.'' sonsuz rahmetinden bir damla olsun, kurak gönüllerimize ulaşsın istiyoruz. Bekliyoruz ümitle, aşk ve şevk dolu bir gönülle. Ya Rabbi, şu mübarek arefe günü hürmetine cümlemizi affeyle. İsmi Azam hürmetine affeyle bayram günü ve gecesi hürmetine affeyle. Tekrar merhaba demek üzere. Elveda ya şehri Ramazan. Rabbimize bizden razı olduğunu bildir. Elveda bizden sana ey şehri rahmet elveda. Sen gidesin ille yaktı bizi hasret elveda. Nurla zeyn oldu alem, Cümle mescitler tamam, zikr tesbih ve terabi, Gitti bunlar, elveda.